Oturma odası dekorasyon fikirleri, ilham veren stiller ve mobilyalar. Farklı oturma odası modellerini, mobilya çeşitlerini ve dekor tarzlarını keşfedin. Çağdaş ve minimalistten bohem ve vintage'a kadar her zevke uygun ilhamı bulun. Küçük alanlara yönelik akıllı çözümleri, bütçe dostu fikirleri ve konforlu, davetkar yaşam alanları yaratmaya yönelik ipuçlarını keşfedin. Endüstriyel ve yüzyıl ortası moderninden geleneksel ve rustik tasarımlara kadar tasarım dünyasına dalın. Oturma odanızı zarif dekor, nötr renk şemaları ve çok işlevli mobilyalarla güzelleştirin. Feng Shui'nin sırlarını ve doğal ışığın önemini açığa çıkarın. Kendin yap dekorasyon fikirleriyle yaratıcı olun ve oturma odanızın mobilyalarıyla kendinizi gösterin. Oturma odası dekorasyon fikirleri. Temiz çizgiler ve nötr renkler kullanın. Modern sanat eserleri ve heykelleri birleştirin. Metalik detaylara sahip şık mobilyaları tercih edin. Beyaz, gri ve siyah gibi basit bir renk paletine sadık kalın. Alanı düzenleyin ve yalnızca temel mobilyaları saklayın. Alanı maksimuma çıkarmak için çok işlevli mobilyalar kullanın. Desenleri ve dokuları karıştırıp eşleştirin. Canlı renkler ve eklektik bir dekor içerir. Rahat bir his için yer minderleri ve katmanlı kilimler kullanın. Antika veya klasik mobilya parçalarını kullanın. Geçmiş dönemleri hatırlatan bir renk şeması seçin. Retro esintili dekor öğeleri kullanın. Açık ve nötr renkleri benimseyin. İşlevsel, minimalist mobilyalara odaklanın. Ahşap ve bitkiler gibi doğal unsurları ekleyin. Tuğla ve metal gibi ham maddeleri açığa çıkarın. Benzersiz şekilleri veya canlı renkleri tercih edin. Gösterişli parçaları vurgulamak için dekorun geri kalanını daha sade tutun. Kilim ve mobilya düzenlemesi ile farklı alanları tanımlayın. Açık alan boyunca tutarlı bir renk şemasını koruyun. Alanlar arasında akış hissi yaratmak için mobilya kullanın. Peluş ve rahat mobilyalara yatırım yapın. Yer lambaları ve masa lambaları gibi sıcak aydınlatma kullanın. Battaniye ve yastık gibi yumuşak kumaşlar ekleyin. Gizli bölmeli sedirler gibi yerleşik saklama alanına sahip mobilyaları tercih edin. Dikey alanı en üst düzeye çıkarmak için duvara monte raflar kullanın. Saklama sehpası gibi birden fazla amaca hizmet eden mobilyaları düşünün. Doğal ışığı en üst düzeye çıkarmak için hafif, şeffaf perdeler kullanın. Mobilyaları, güneş ışığının odanın her köşesine ulaşmasını sağlayacak şekilde düzenleyin.
Işığı yansıtmak ve daha fazla alan yanılsaması yaratmak için aynaları stratejik olarak kullanın. Çekyat veya sandıklı puf gibi birden fazla amaca hizmet edebilecek mobilyalara yatırım yapın. Çok yönlülük için duvara monte masaları veya katlanabilir masaları düşünün. Yerleşik şarj istasyonlarına veya akıllı teknolojiye sahip mobilyaları seçin. Özel sanat eserleri veya duvar dekorasyonları oluşturun. Eski mobilyaları yeni bir kat boya veya yeni donanımla yeniden değerlendirin. El yapımı kırlentler veya benzersiz raflar gibi DIY projelerini deneyin. Oturma odanızı zevkinize ve yaşam tarzınıza göre kişiselleştirmenin çok önemli olduğunu unutmayın. Kişiliğinizi yansıtan ve işlevsel ihtiyaçlarınızı karşılayan bir alan yaratmak için farklı tarzlardaki öğeleri karıştırıp eşleştirin. Bu videoyu yararlı veya ilham verici bulduysanız beğen düğmesine basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.